Hadi yerleş gel peşi bas. Kralı gelse bizi durduramaz ama bomboş aptallar yordu biraz bizi. Selamun aleyküm baba, ortamdan ortama dalıyoruz yine. İşlerim çok şükür yolunda, hatunların yine özenecek bize. Yedekler kalsın kenarda, bu piyasa sizi oyuna almaz. Te- te- telefon çalıyor wow, sıkıntı sarıyor wow. Köpekler azıyor wow, cepte paralar eriyor wow. Gebze favela kır, gençler etrafı tarıyor wow. Her zaman ayık ol he, çakallar arkada bekliyor wow. Telefon çalıyor wow, sıkıntı sarıyor wow. Köpekler azıyor wow, cepte paralar eriyor wow. Gebze favela kır, gençler etrafı tarıyor wow. Her zaman ayık ol he, çakallar arkada bekliyor wow. Yeah.
Niye kimse gelmiyor oğlum buraya? Geliyor.
Yeni gem ekibi ar, ekip sıkıntı gözleri kara. Çok şükür aga düşmüyoruz dara. Zaman akar aga düşüyor yara. Hatun bakıyor arıyor para. Uğraşma boşa bak evine yallah. Harbi sıkıyor hayatı yalan. Ara oldum ya sen üstümü ara. Bıdı bıdı yapma kral, kalıbının adamı ol işini yap. Bak getirdik ülkeye yeni bir tarz. Her şarkımız hit, bu da serin sarstı. Bak mahalle kriminal, size zor gelen her şey bana kolay. Hako bam bam devamlan bu da olay. Galiba kalıbımız biraz ağır bastı. Hiç işim olmaz koko moko. Gençler elde hırçın dobro. Eller döner sayısal loto. Şu anki formum Mourinho Porto. Full tempo ekiple benzo. Full psycho kovala Pablo. Hiç boş yok yapıştır babo. Hızlı koş sansınlar Sancho. Dörtlü çember okey. Para yok hani nerede şavgi. Kralını sikti kaptı kimi. Çıkalım diyor hayır hayır daha değil. Ekip toplandı artık her gün parti. Herkes anlamaz kalitem Ferrari. Dinozorların kafalar süvari. Bütün kolpalar hepsi oldu panik. Ya şu işler biraz durulsun. Boşluk etsen güzel çocuksun. Manitan bana vurulsun. Yine yaptın huyun kurusun. İşler karışık ama hep rasta. Piçler yanışır ama yok pasta. Gençler sizi pişler hep papa. Bizden iyisi yok ki sen yaslan. Sizi duyduk attık hep kasa. Benden rapçi olmaz hadi. Ben, ben, benden iyisi yoktu lan anla. Pistten siktir et hadi yallah. Giriyoruz yavaştan tempo. Blok hırçın Felipe Melo. Yazdan bir tane dipnot. Garaja yakışır kıyak bir benzo. Çabela çav çav çav. Silahlar pav pav pav. Herkese birlikte kaynama çabuk ol. Yat yere yat yere yat yat. El, elde deste deste. Yüzde maske maske. Her şarkıda var gebze. Kusura bakma böyle bizde. Işıklar parlar gözde. Amcalar nerede gözle. Köşeler sizde sözde. Geldik yoktunuz olmadı böyle. Elde deste deste. Yüzde maske maske. Her şarkıda var gebze. Kusura bakma böyle bizde.
Ya sabır. Geberteceğim lan seni, geberteceğim. Adın ne senin? Arabik, gel gel. Geberteceğim ben bunu, bak bak. Bir daha gel lan, adam sen gel lan, gel gel.
İyi oldu.
Gel lan, bundan sonra sana el vermeyeceğim.
Zor.
Vermeyeceğim, görürsün. Zil Eagle seçsene. Zil Eagle seçme al.
Bebeğim konuş benimle. Bu kadar da umurumda değil. Ah baby ya. Her şeyi mahvettim. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse ben bu kalpten vazgeçtim. Arada
Tara. Tara zaten başka işin mi var senin? Anca tararsın.
Daha bana vermeyeceğim. Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez, gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Ben eğlenirken seni
Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez, gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez. Dedim keşke böyle yapmasaydı, duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı, özlem diye bir şey hiç olmasaydı. Ben neden dönsek başa, sordum neden diye, neden başa
Aa,
Sordum kendime niye yaptın sahte diye. Ama sen de haklısın, niye bağlanasın ki bir serseriye?
niye katlanırsın?
Ben niye Max oynuyorum? Elim yamuldu.
İşte bu yüzden ben seninle girmedim hacı.
Ne?
Bu yüzden ben seninle girmedim.
Ne alaka? Senin eline de veririm.
Zor.
İki tane vururum ha. Ananı! Oh!